Merhaba, Günün İcinden kanalına hoş geldiniz. 28 Nisan 2022 Perşembe günü günlük Covid-19 tablosu. Türkiye genelindeki toplamında test sayısı 135.253, vaka sayısı 2256, vefat sayısı 15, iyileşen hasta sayısı 11.193. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 817 bin 45. İkinci doz uygulama 53 milyon 32 bin 270. Üçüncü doz uygulama 27 milyon 744 bin 848. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Zonguldak ilk 10 ilimiz ve mavi renk. Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Bingöl turuncu. Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı, Elazığ ise sarı renk ve son 10 ilimiz. Günlük test ve vaka oranı ise 1.66.